Allahu Teala bu Kur'an-ı Kerim'i Rabbimizin kendisi bizzat söylüyor. Dağlara yükledik ama dağlar bunu kabul etmedi. Yani dağlar Kur'an-ı Kerim'in yükümlülüğünü, sorumluluğunu ben almam dedi. Üzerinden kalkamam ben bu yükün dedi. İnsana arz etti, kabul ettik. Neyimize güvendik acaba? Ne yaptık da biz bu Kur'an-ı Kerim'i kabul ettik? Evet, Rabbimiz diyor ki biz insana bunu arz ettik, o insan bunu kabul etti. Yazarı bu kitabın kim? Kur'an-ı Kerim'i kim yazdı? Allah yazdı, Allah. Bakın birçoğumuz birçok roman, birçok kitap, birçok gazete ve dergi okumuşuzdur. Ben de dahil olmak üzere. Ama Allah bunu size sormayacak. Ey kulum, matematik kitabını okudun mu? Sosyal kitabını, fen kitabını, beden eğitimini derslerine girdin mi? Bunlar sormayacak. Ne diyecek Rabbimiz? Efendimiz bu ümmet için davacı olmayacak ama bir kişi için davacı olacağım diyor. O da kim biliyor musunuz? Kur'an'ı mehcur bırakanlar, Kur'an'ı yalnız bırakanlar, Kur'an ile alakasını kesenlerden Efendimiz diyor ki ben davacı olacağım. Kur'an-ı Kerim bizden davacı olmaması için bu Kur'an'a sahip çıkalım. Neden? Çünkü bu kitap Bedevi'yi medeni yaptı. Haramiydi, sahabe yaptı. Radiyallahu anhum ve radu'an. Allah o nesilden razı, o sahabelerden razı, sahabeler de Allah'tan razı. Kur'an geldi onlara bir rol verdi. Nedir o rol? Siz Allah'ın davasına sahip çıkacaksınız ve o haramiler sahabe oldu. Eşkıya idiler, evliya etti bu Kur'an. Şimdi size soru soruyorum. Siz de bu Kur'an'ı sahabe gibi okusanız acaba ne olursunuz? Her biriniz alim, alimeler, evliya, evliyalar olabilecek kapasitede insanlarsınız.